Ne haber çocuklar, ben Örümcek Adam, yeniden birlikteyiz çocuklar. Bugün Hulk'a yemek ısmarlıyoruz. Biliyorsunuz dünkü videomuzda Hulk eğer arabayı parçalamadan getirirse ona yemek ısmarlayacağımı söylemiştim ve bunu başardı. Bugün yemek günü, şu anda Şimşek'le dağ evine geldik. Hemen yemek hazırlığına başlamamız lazım. Şimşek ne hazırlayalım? Örümcek, Hulk en çok hamburgeri seviyordu. Hamburger yapabiliriz. Tamam, hamburger yapalım o halde. Şöyle bir evimize bir girelim ilk olarak. Lamborghini'nin yanında duralım Şimşek. Tamam Örümcek. Sonrasında çocuklar bu Lamborghini'yle de gezintiye çıkacağız. Aynı zamanda sahilde bir arabamız var. Onu da görmeniz lazım ama ilk olarak bir yemek yedirelim Hulk'a. Evet çocuklar, özel aşçım yemekleri hazırlamaya başladı. Şu anda etleri kızartıyoruz. Hulk buna bayılacak diyebilirim. Zaten birazdan kendisi gelir. Gelmeden önce beni arayacaktı. Çünkü burayı bulamayabilir, onu almamız lazım. Vallahi yemek çok güzel. Hulk tıka basa doyacak eminim. Evet çocuklar, aşağıda da masayı hazırlattım. Burada da hamburgerlerimiz var, sandviçlerimiz var. Ketçap, mayonez. Hulk'un en çok sevdiği şeyler ekledim. Gerçekten bu yemeği hak etti. Birazdan geldiğinde oldukça lezzetli bir yemek yiyecek. Burada her şeyimiz var. İçeceğimiz falan da var. Şimşek de burada. Şimşek, Hulk hala gelmedi. Birazdan gelir Örümcek. Evet, burada da Lamborghini'miz var. Bakalım Hulk ne zaman gelecek? Yoksa yemekler soğuyacak. Örümceklerin evi burasıydı galiba. Şu kapıdan bir geçelim. O kapı kapalı. Neyse ben zıplarım. O Şimşek orada. O eve bak, kocaman ev. Örümceklerin dediği kadar varmış. Çok güzelmiş ev. Lamborghini var burada. Şimşek ne haber dostum? İyidir Hulk, hoş geldin. Örümcek seni bekliyor yukarıda. Tamam tamam geliyorum. Karnım çok acıktı Şimşek. Bana ne hazırladınız? Senin seveceğin yemekleri hazırladı Örümcek. Tamam gideyim o halde. Bu arabayı da bayıldım yalnız Şimşek. Lamborghini de çok güzelmiş ya. Bu kapı da kapalı. Ben uçarak geçerim o halde. Örümcek tüm kapıları kapatmış. Zıplama zamanı. Aa, örümcek orada. Örümcek ben geldim. Oh Hulk hoş geldin dostum. Yalnız beni arayacaktın, seni alacaktım. Ben evi kendim rahat bu şekilde buldum. Dağ evinde zaten en çok belirgin olan yer sizin eviniz. Tamam Hulk, yemek hazır. Bir an önce başlasan iyi olur dostum. Evet çocuklar, Hulk yemek yemeye başladı. Yemeği beğenmiş gibi görünüyor. Bilmiyorum ama Hulk nasıl buldun yemekleri? Örümcek çok teşekkür ederim dostum. Bundan sonra hiç araba parçalamayacağım. Bana sürekli böyle yemek ısmarlar mısın? Hadi ama Hulk. Belki sürekli olmayabilir ama arada bir yemeğe geliriz. Tamam o halde, çok güzel yemekleri bayağı beğendim. Evet çocuklar, Hulk eğlence dansını yapmaya başladı yine yemekleri yedikten sonra. Şimdi ne yapacağız? Spor yapmaya gidiyoruz. Yediklerimizi eritmemiz lazım. Pekala Hulk, hadi spora. 1. Evet, mekik çekmeye başladı Hulk. 2. Evet, şu anda güzel gidiyoruz. Oh hadi ama yoruldum mu? Örümcek bir dakika. 3. Hadi Hulk devam et bakalım. Hava da oldukça güzel. Şimdi bir arabayla gezmeye çıksak iyi olacak gibi.
Pekala çocuklar, şimdi Lamborghini ile bir gezintiye çıkıyoruz. Sonrasında da sahil bölgesine gideceğiz. Bugün Hulk'ta güzel bir gezinti yapacağız diyebilirim. Sahildeki canavar arabayı mutlaka görmeniz lazım. Çünkü gerçekten inanılmaz. Şimdi Hulk rampaya gireceğim. Sıkı tutunsan iyi olur. Çünkü bu araba da tam bir canavar. Lamborghini'den bahsediyoruz. Hızı oldukça yüksek. Dikkat et kendine. Örümcek oradan geçemezsin. Bir dakika Hulk, geçerim ben. Tamam, şöyle aradan geçip rampaya girelim. Oo, geçemezmişim. Örümcek sana söylemiştim. Bu ne böyle? Hulk sanırım biraz yuvarlanacağız. Kafanı korusan iyi olur. Örümcek ya, mahvettin bizi. Yalnız araba da mahvoldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Burası da nasıl bir yermiş böyle ya? Vallahi bizim sağlamlık testi yaptığımız yerden kat ve kat daha fena bir yer burası. Şuradan bir uçalım hemen. Lamborghini tipi kaymaya başladı. O arabanın arka tarafı hakikaten çok kötü oldu. Örümcek durmayı planlıyor musun? Bir dakika Hulk, yola çıkmaya çalışıyorum. Yola çıkmaya çalışıyor musun? Arabayı mahvettin ya. Bu arabayı ben de bayağı beğenmiştim. Şimdi hiç güzel değil. Tabii ki de Hulk, çünkü tipini bayağı kaydırdık. Evet, benim tarafın kapısı sonunda gitti. Sabahtan beri dayanıyordu. Evet, Lamborghini'ye yine bir şekil kazandırdım çocuklar. Gerçekten bayağı bir değişti tipi. Yalnız burası da git git bitmedi. Bu neymiş böyle ya? Evet, sanırım aşağı inmeyi başardık. Örümcek bir inip arabaya bakalım. Çok kötü oldu gerçekten. Tamam, bir bakalım Hulk, hakikaten ya ne yaptık böyle? Neyse, ben bunu sonra tamir ettiririm, bir şey olmaz Hulk. Bende bundan zaten birkaç tane var. Hatta bunu da sana hediye edeyim. Ben bunu istemiyorum bu arada, bana yenisini verirsin. Tamam. Pekala çocuklar, sahile geldik. Canavar arabamız burada. Şuna bakın, lastiklere bakın. Bu araba tam bir şaheser. Bir yerde takılacağını düşünmüyorum. Bataklığın falan altından görüp üstünden çıkar diye düşünüyorum. Bakalım şimdi sahilde nasıl olacak. Örümcek bu tam bir canavar gibi. Tam benlik bir araba. Aynen Hulk. Aslında bu araba tam senlik. Böyle rahat rahat her yeri parçalayarak gidersin. O şemsiyeleri de fena dağıttı. Şimdi şuradaki bir suya girip çıkalım. Takılacak mı? Diyemem tabii ki de, takılması imkansız. Hatta içeride böyle rahat bir şekilde gezeriz. Aynen böyle. Evet, araba dediğim gibi bana mısın demiyor çocuklar. Çok güzel şu anda. Şöyle biraz daha gezelim. Şimdi derin yerlere gidiyoruz. Bakalım denizin kenarında nasıl gidecek. Buralarda bayağı önemli. Vallahi burada bile çok güzel gidiyor. Şöyle biraz daha diplere doğru gireceğim. Şu taşların olduğu yere bir geçelim.
Evet, şu anda derine doğru girmeme rağmen hala hızından hiçbir şey kaybetmedi. Evet, biraz daha derine doğru gidiyorum. Örümcek çok fazla gitme bak, takılabilir. Bir şey olmaz Hulk. Oo, bayağı girdim yalnız suya ve çıkmayı başarıyoruz. Araba gerçekten muhteşem çıktı. Yani görüntüsünün hakkını veriyor. Evet, araba gerçekten çok güçlü çıktı çocuklar. Şimdi direkt dağa gidelim bakalım dağa tırmanabilecek mi? Evet, tırmanma zamanı. Yalnız burada çok dikkat etmemiz lazım. Tek yanlış hareketimde aşağı düşebiliriz. Örümcek burada çok dikkatli sür. Hulk, sen arabayı nasıl buldun? Örümcek, ben arabayı 10 üzerinden şu anda 8 puan veriyorum. Sahildeki suyun içinde çok güzel gitti. Ama bakalım burada nasıl gidecek onu merak ediyorum. Bence burada da çok güzel gidiyor Hulk. O biraz dengeyi kaybettik. Evet, aslında benim de puanım 8 olabilir. Şu anda 8 puan aldı araba benden de. Allah, çok rahat çıktık Hulk. Evet çocuklar, gerçekten araba hiçbir yerde takılmayacak gibi bugün. Şuraları da dikkatli geçelim hemen. Örümcek buraya çok dikkat et. Oh, yapma bunu. Evet, yanlış bir hareket yapmayalım dedim ama. Dur bakayım, düzelmeye çalışacağım. Örümcek gidiyoruz. Bir dakika Hulk, heyecanlandırma beni. Durmaya çalışıyorum. Dur şimdi duracağım. Tamam, aşağı kadar düşmeyeceğiz. Bakalım fren sistemi nasılmış. Oo, frenleri iyi. Durmayı başardık. Şimdi geri geri bir çıkalım. Evet, geri geri çıkmamız imkansız gibi. Şu anda fena pati çekiyor araba. Örümcek o gayret. Hulk çok zor. Vallahi çıkmamız çok zor, bir dönmeye çalışayım. Dönmemiz de çok zor. Hulk bence biz ne yapalım biliyor musun? Ya örümcek ya. Ne yapayım Hulk, geriye doğru çıkmamız artık imkansız. Bari buraya kadar gelmişiz. O arabanın önü fena vurdum yalnız. Şuradan uçalım hemen. Aşağıda tarlalar var. Tarlaların orada test ederiz. Fena uçtum yalnız. Evet, aşağıda çiftlik falan var çocuklar. Gelmeyi başardık. Yalnız arabanın bir tarafı gitti. Lastik bile yamulmuş durumda şu anda. Neyse tamam. Motorumuz hala sağlam ve yola devam edebiliyoruz. Şimdi şurada birazcık bir gezelim bakalım neler varmış. Örümcek tarlada da güzel gidiyormuş. Aynen öyle Hulk. Araba her yerde güzel gidiyor. Oo, yalnız seralara çarptık. Onları yıkarım diye düşündüm ama yıkamadık. Pekala çocuklar, şimdi bataklıktayız. Bakalım canavar bataklıkta nasıl gezecek. Burada hiç takılacağını düşünmüyorum. Bakalım takılacak mı?
Evet, burayı çok rahat geçtik. Şimdi şöyle iç köşelere doğru gireceğim. Arabayı bayağı zorlamayı planlıyorum. Böyle basit yerlerde de gezmeyeceğim. Mesela şöyle ortalardan gidelim. Oo, bayağı battık ve çıkmayı başardık. Evet, şu anda bataklığın içinde geziyoruz. Çok rahat çocuklar. Sabahtan beri hiçbir yerde takılmadı araba. Evet, şöyle derin yerlere doğru gidiyorum. Şu ilerideki karşıdan karşıya geçmeye çalışacağım. En zor yerlerden biri orası. Orayı da başaracak mı onu da merak ediyorum. Şimdi şöyle bir dönelim hemen. İşte asıl yer burası. Hulk geçer miyiz? Örümcek bak sağ taraftan geç. Şuradan mı? Evet bak böyle geç. Oo, bayağı battık. Oo, çıkmayı başardı. Hulk, ben arabaya puanımı 8'den 9.5 yapıyorum dostum. Örümcek ben de 9 yapıyorum o zaman. Çünkü gerçekten hiçbir yerde takılmıyor araba. Hakikaten bu ne böyle? Sabahtan beri bir yerde motoru bile durmadı. Yok artık, gerçekten tam bir canavar çıktı araba. Ama bak buralarda takılabilir, çok derin buralar. Evet, buralar deniz zaten. Hulk, bataklıktan çıktık şu anda. Dibe doğru girersek zaten mantıken zaten batarız. Yok artık, denize bile meydan mı okuyoruz yoksa? Vallahi çıkmayı başarıyoruz. Pekala çocuklar, araba gerçekten muhteşem ama sanırım bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.